Günaydın arkadaşlar, hepiniz video hoş geldiniz. Ben Bay Doktor, video hoş geldiniz. Günaydınlar efendim. Gözümde hala çapak var. Kusura bakmayın arkadaşlar, Sakar'la Fakir hemen çağırmaya gidiyorum. Evet, horlama sesleri geliyor. Sakar yine uyuyakalmış. Fakire bakalım. Fakir Bey günaydın. Günaydın. Hava mis gibi değil mi? Oo.
Allah!
Ananı satayım. Lan bu ne? Lan Allah Allah. Lan fakir evin önüne şey gelmiş. Allah bu ne lan bu ne? Kapat kapıyı, kapat.
Orası benim odam.
Sakar öldür şunu. Sakar öldür şunu. Allah bu ne oğlum sabah sabah.
Öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Sıkıntı yok abi, öldürdüm.
Arkadaşlar video hoş geldiniz. Bu arada videoyu lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Facecam yok ama siz varmış gibi yapın, videomuza like atıp abone olmayı da unutmayın.
Abi yerlere bak, yerlere, yerlere bak.
Gel lan.
Abi siren kafa, siren kafası.
Ya saçmalama, ne siren kafası ya.
Oha, benim camımdan baksana, gel gel gel, camımdan bak gel.
Nereden camından bakayım?
Bak bak bak.
Lan gene gelmiş bu. Ya Allah'ım bıktım vallahi bıktım siren kafadan ya. Yeter artık, bıktım ya. Parasını verip gitsin artık, her şeyimi vereceğim, hazırım ya.
Gene ne istiyor acaba?
Bu nedir ya? Neredesin Sakar ha?
Soralım mı?
Sakar bana samuray kılıcını ver lütfen, ben senin abinim. Ver ver ver.
Tamam.
Ver samuray kılıcı. Bu kutsanmış Kikoko. Bununla bir tane vursam onun kafasını keserim.
Abi soralım mı? Soralım mı gidip ne istediğini?
Ya ben konuşmak istemiyorum artık arkadaşlar. Sen git konuş bakayım.
Ben istiyorum, ben istiyorum.
Sen git konuş bakayım. Sen konuş bakalım ne istiyor gene.
Siren kafa.
Lan! Oğlum. Gene mi siz ya?
Efendim.
Niye geldin gene?
Aa gene mi?
Ne istiyorsun?
Gene ne istiyorsun ya?
Köyün orada bir tane kitap var. Onu istiyorum.
Tamam da niye bizim dünyamıza geldin?
Köyün orada bir tane kitap var. Sen gidip alamıyor musun? Elin ayağın yok mu senin?
Ha elin ayağın da var, git kendin al.
Hayır. Sizden istiyorum. Yoksa sizi öldürürüm.
Ya, bizi hamal tuttu abi ya.
Bizi nah öldürürsün, nah öldürürsün. Samuray kılıcım var.
Hamal yaptı bizi abi.
Vallahi biz senin hamalın mıyız ya?
Hamal yaptı ya valla.
Allah Allah, almıyorum.
<laughs>
Almazsak ne yapacaksın?
Almazsak ne olacak?
Ne olacak almazsak?
Almazsak ne olacak?
Almaz.
Yapmazsak ne olacak? Ha, yapmıyorum.
Ne olacak? Ne yapacaksın ulan?
Dünyayı ele geçireceğiz.
Ya öyle geçiriyoruz. Abi bir gelsene şuralara bir bak. Oha.
Bekle lan sen, bekle lan. Ne oldu? Etraf şey olmuş biliyor musun?
Abi şu yerlere bir bak, yerlere.
Oha her yeri şey olmuş. Lan!
Her yer.
Ya gene mi ya, gene mi ya?
<laughs>
Arkadaşlar vallahi bıktım bu siren kafadan
Abi
Hepiniz öleceksiniz.
ya.
kitap nerede? Kitap nerede? Onu söyle bulalım. Tamam.
Ha tamam.
Kitabını söyle, söz bulacağız.
Sakar, Sakar.
Kitap
Oğlum Sakar hiç konuşmuyor lan. Sakar sen de bir şeyler söyle siren kafaya. Ya Sakar sen niye hiç konuşmuyorsun? Allah için bir şeyler söyle, atar yap ya.
Korkudan konuşamıyorum. Korkudan konuşamıyorum.
Lan yeri geliyor bana abini atar yapıyorsun. Hala burada siren kafa var. Kafanı gözünü kırarım filan de. Diyemiyor mu? Niye?
Abi
Kafanı gözünü kırarım, öldürürüm seni ha.
ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bu ne abi, bir şey deme ya. Buna bir şey deme, yapıyor ondan sonra.
Tamam sana bir şey demiyorum ya.
Bak.
Siren kafa. Tamam kitabın yerini söyle.
Siren kafa. Kitap nerede?
Kitap nerede?
Kitap nerede?
köyde.
Köyde nerede ama?
Köyde nerede işte onu söyle.
Köyün içinde bir evde.
O kitabı bulmamız lazım.
Abi bir de bulmamızı istiyor.
Tamam lan, o kitabı bulacağız. Ama gideceğine söz ver.
Peki lan.
Gideceğime söz veriyorum.
Aa, söz verdi. Vallahi arkadaşlar söz verdi. Siz de burada like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah kitap buluruz, bulamazsak.
Hadi bulalım, hadi bulalım, bulalım, bulalım.
Bitti.
Ben bir şey diyeceğim.
Heh.
Hani biz bunu öldürecektik. Sen silah yapacaktın. Ne oldu?
Ne bileyim ya. <laughs> Vallahi ben 10.000 like bekledim. Gelmedi abi bir günde. Ondan sonra unuttum işte.
Yani ya. Arkadaşlar bizi bıraktınız siren kafayla baş başa, ne güzel öldürecektik.
Öldüreceğiz öldüreceğiz, bekle.
Ayıp ettiniz ha. O zaman bu videoya gelsin 10.000 like.
Onu var ya, o kitap bulacağız. Şimdi köyde
Abi şey
Bu video 10.000 like gelsin.
diyor. Köy diyor. Bu köy kocaman. Biz nerede bulacağız ki? Hatta burası köy bile değil.
Vallahi ben de bilmiyorum abi.
Sevgili
Allah Allah. Etrafa iyi bakın. Sandık görürseniz bana söyleyin.
abi dağılalım. Dağılalım.
Aynen dağılalım.
Dağılalım. Herkes dağılsın.
Hadi dağılalım. Herkes dağılsın.
Ben köprünün bu tarafı.
Posta kutusuna mı koydu acaba ya? Ya siren kafa nereye koydun ya? <laughs> Allah'ım vallahi bıktım ya.
Ben de koydu ya? Korkmaya başladım ben abi.
Aa, bunun altına mı koydular acaba? Yo. Aa, bunu götürek. Şşş. Arkadaşlar bu arada dediğimiz gibi videomuza lütfen like atmayı unutmayın. Bugün siren kafa videoyu biraz bozdu gibi oldu ama umarım sizler eğleniyorsunuzdur izlerken. Beni bu arada Instagram'da takip etmeyi unutmayın. TikTok ekranda çıkıyor zaten. Bugün de facecam yok çünkü azıcık işim var.
Ya.
Buna bakalım, bu da boş. Fakir bulabildiniz mi? Ben hala bulamadım.
Acaba abi
Ben de bulamadım.
<laughs> Lan git artık köyümüzden ya.
burada şeyde olmasın abi iş. Bu hani artı 18 yer var ya.
Ya orada ne işi var? Bak burada mail kutuları var.
<laughs>
Kesin burada bir yerde var ya. Ben mail kutularına bakacağım.
Aha burada ya.
Nerede? Nerede? Nerede?
Nerede, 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 nerede?
Bu dediğim yerde köprüye gelin. Hepiniz köprüye gelin çabuk.
Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz.
Sen ciddi... Bir dakika ki. Fakir neredesin fakir?
Abi köprüye gel, köprüye gel.
Köprü mü?
Sakar geldi, Sakar geldi. Sen de gel.
Ya bir sürü köprü var. Arkadaşlar görüyorsunuz. Etrafınızda başka ne var? Bana tarif edin.
Evin oraya gel. Evin oraya gel, evin oraya gel.
Evin oraya, hangi evin oraya?
Bizim evin, bizim evin.
Bizim evin oraya.
Oha bir eve kadar yürüyeceğim mi de? Ya keşke arabayı verseydiniz bana ya. Aa, at var lan. Atçık beni götür.
Aa bulduk seni, bulduk, bulduk, bulduk seni.
Aa, gördüm gördüm gördüm. Lan bu Sakar'ın kamerası. Fakir koş fakir. Önce şuna bakalım. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın.
<laughs>
Lan burayı niye izliyorsun ya arkadaşlar?
Burada da var, burada da var.
Arkadaşlar Sakar var ya.
Abi, buraya da koymuş, buraya da koymuş.
<laughs> Ulan Sakar.
Baksana.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Tüm köyü izliyor. Tamam da Sakar, herkes abi herkes izliyor da siren kafanın geldiğini niye söylemedin bize?
Arkadaşlar bakın buraya da kamera koymuş. Ha, ne bileyim arkadaşlar, siren kafanın geldi niye söylemediniz?
Burada değil ki.
Lütfen yorumlara siren kafa yazın.
Direkt ama burada değil.
Siren kafa yazanları kalp atacağım. Bakalım kimler yazacak. Neredesiniz?
Sakara diyorum abi. Buradayız. Her yere kamera koymuş, siren kafayı görmüyor.
Harbiden lan her yere kamera koymuşsun.
Orada diyor.
Gel buraya gel. Gel buraya gel, popona vuracağım gel. Vurayım mı lan popona? He?
Hayır.
<laughs> Hayır.
Dur dur. Daha önemli bir işimiz var şu an. Ses yapmayın. Gel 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 gel.
Tamam durun. <clears throat> Gelin gelin gelin. <clears throat> Orada adam var mı ki acaba ya? Ona göre bir konuşsaydık da neyse. Vallahi yolun ortasından gidiyoruz. <laughs> Oo, korumalar var burada. Selamünaleyküm. Merhaba. Gece nasıl bura? Gece fena. Arkadaşlar gece kulübüne gitmek istiyorsanız 20.000 like atın. Ha nerede?
İçini açmadım acaba bu mu? Bilmiyorum. Sandık buldum bu işte. Ama içini açmadım.
Aa vallahi billahi. Oha bu ne lan? What? Bir dakika bir dakika bir dakika.
Ne yazıyor?
Siz bir gidin, bir gidin ya da dur.
Ben geleyim, ben geleyim.
Hanginiz okumayı daha iyi biliyor?
Ben.
Ah. Oku bakalım ne yazıyor.
Evet.
Sesli oku.
Ben siren kafa. Bu yazıyı bulan kişi artık lanetlenmiştir. Ya kendi canını ya da canını çok sevdiği bir kişiye teslim etmeden bu lanetten kurtulamaz. Ha ha ha.
Ver bakayım bir. Ver bakayım bir. Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar.
Ne?
Şimdi Türkçe çevirisi geliyor. Ben siren kafa. Bu yazıyı bulan kişi artık lanetlenmiştir. Ya kendi canını ya da canından çok sevdiği bir kişiyi teslim etmeden bu lanetten kurtulamazsın. Ha ha. Bir şey diyeceğim. Hanginiz buldu bunu? Hanginiz doğru söyleyin. Doğru söyleyin.
Sen
Hayır hayır, bulan kişi diyor. Okuyan kişi demiyor. Bulan kişi diyor.
Aa, fakir, fakir, fakir.
<gasps> Fakir. Hayır ya, gene mi fakir ya? Lan sakalım da gitti ya.
Ne diyor burada? Bak ya kendini ya da kendinden çok sevdiği birisi. Sakar, seni seçtim.
Yok, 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 ben gidiyorum.
Hayır ya gel buraya arkadaşlar.
Seni seçtim. Seni seçtim abi. Sen.
Nasıl bir gelin konuşalım, öyle şey olmaz ya. Nasıl ben kendimi...
Ben gitmem.
Tamam gelin şuraya şimdi. Erkek gibi oturup konuşalım. Bak bir de bunu getirdim size ben. Otur karşıma, ha, ben de buraya otur.
Ben seni tanımıyorum.
Şimdi bak bir şey diyeceğim. <laughs> Şimdi fakir bak arkadaşlar, bu dünyayı kurtarmamız lazım ama şu anda çok önemli bir karar vereceğiz.
Hepsi bana denk geliyor ya.
Sakar,
Bak hem kel oldum hem lanetlendim.
seni mi versek la?
Ben sizi tanımıyorum. Bay bay. Ben paramı kazanmaya gidiyorum ama. Hadi devam et.
No no no, gel. Gel gel gel, tamam gel, şaka yaptık.
Ha.
Çekuyu ver. Çekuyu verelim. Çekuyu verelim. Çeku.
Fakir fakir ama bak diyor ki canından çok sevdiği bir kişiyi vermesi. Eğer veremezsen yani seni alacak.
Nereden bilecek ki?
Sen en çok kimi seviyorsun?
Nereden bilecek ki? Seni.
Beni niye seviyorsun ya? Beni sevmiyorsun ya. <laughs> Beni sevmiyorsun, hayır. Sakar'ı daha çok seviyorsun değil mi? Bak kankan hem o senin.
Yok, ben tanımıyorum. Vallahi ben tanımıyorum. Hadi bay bay.
Sakar'ı da seviyorum ama seni daha çok seviyorum.
Yani beni gidip şimdi siren kafaya mı vereceksiniz gerçekten mi?
Ama şöyle. Şöyle yani.
Arkadaşlar ben gitmek istemiyorum siren kafanın oraya.
Bir dakika, bir dakika. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Vallahi billahi video çekemiyorum sonra.
Bir dakika, bir dakika. Seven birini seviyorsan onu tek başına öldürmezsin. O yüzden ben gidip ölüyorum. Görüşürüz.
Lan hayır gel sen de ölme. Benim planım var. Gel gel gel, planım var, planım. Gel gel gel, dinleyin beni, gelin.
Ama o zaman sen gitmeyeceksin bak, sen gitmeyeceksin.
Ulan siren kafa. Ulan siren kafa. Sen şimdi bize...
Ya ben gideceğim ya kimse gitmeyecek.
No no no, ayarlayacağız onu. Gel sen. Sakar nerede? Ha, gelin buraya.
Burada.
Gelin gelin gelin. Peki bu siren kafa kendini zeki sanıyor. Diyor ki yok dünyanızı ele geçireceğim falan filan. Peki o dünyayı ele geçirmeye çalışırken biz de onu ele geçirsek, büyü yapsak?
Biz ona tuzak kursak?
No no no. Artık biz de büyü yapsak.
Plan yapsak da hepsini öldürsek.
Arkadaşlar biliyorsunuz ben doktorum. Benim yapamayacağım iksir yok. Ona bir iksir yapacağım var ya, kendini unutacak unutacak.
Abi baksana. Klimam nasıl?
Klima değil o, sıcak hava geliyor. Çık oradan ya. <laughs> Ya. <laughs> Ya fakir ya. Arkadaşlar o zaman şöyle yapıyoruz.
Abi silah yap, silah yap.
Bana bakın.
Hadi silah yap, silah yap.
Şş, bana bakın.
Biraz.
Oraya Sakar gizli gizli bizim pansiyonun arka... Şş, kamerayı bana versene, pansiyona bakacağım. Kamerayı ver. Ver ver ver.
Allah.
Toprak atıyor. Kamera istiyorum, toprak atıyor.
Evde unutmuşum.
Tamam, bende var bir tane. Bakayım bir, inşallah bu çalışıyordur.
Ya sen ne yap?
Dua edin. Dua edin, tıklıyorum. Dua edin. <laughs> Arkadaşlar siz de dua edin.
Hadi bismillah, bismillah, bismillah.
Açıyorum. Çık oradan bir. 2, dördüncü kamera. Evet evet, evin içini görüyorum. Bu kimin odası? Şifreli kutu var. Her şey turuncu. Kimin odası bu?
Ben
Sakar.
Ha, Sakar'ın. Oo tamam. Bu Sakar'ınsa hemen
Benim odama git. Benim odamın camından görebilirsin dışarı.
bir dakika. O zaman şey yapıyorum. Bu arada gece görüşü falan da açabiliyoruz. Oha çok iyi.
fakir fakir.
Lan kameradan kurtulamıyorum. <laughs> Hayır hayır hayır, kameradan nasıl kurtulacağım? Ha. Arkadaşlar bir de şuradan birinci kameraya bakacağım. Evet, bu da görmüş olduğunuz gibi az önceki yeri çekiyor. Bu burası orayı çekiyor. 3. Burası da havalanını çekiyor. 7 benim odayı çekiyor. Ya sen neredesin? Gel lan buraya. Sen benim odayı niye izliyorsun ya? Arkadaşlar var ya, bakın gece beni full izliyor bu <laughs> sakar bebek denen şey. Seni var ya keseceğim bir gün ha.
Abi bakın ne yapalım biliyor musun?
Neyse. Heh.
Bakın siz burada kalın, ben bir eve uğrayıp geleyim.
Ya hayır hayır, gel gel gel.
Hayır.
Sen gitme fakir.
Gel.
Ya oğlum
Fakir.
Gel gel.
Sakar Adanalı bak, Sakar yapsın. Ben de Adanalıyım ya, Sakar daha iyi yapar bence. Sakar gel.
yok, ben gideceğim. Ben buradan ben
Hayır gel.
Bak yakalanırsınız fakir.
öleceğim.
Vallahi yakalanırsınız.
Hayır gel gel.
Yapmayın bak. <laughs>
Ölmeye gidiyorum sadece ben.
Gel abi.
Hayır ölmeye değil, plan yapacağız. Ne yapacağız biliyor musun o siren kafayı? Siren kafayı siren kafanın oyunuyla vuracağız. Ben doktor değil miyim?
Buldum, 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 buldum.
He. Nasıl?
Biz de Bay Doktor ordusu yaparız.
Yes. Görünmezlik iksiri vardı Sakar senin yanında, var mı hala?
Ordu yaparız biz de kendimize.
Dur bakalım bakalım bakalım, bekle bekle bekle. Dur.
Nasıl fikir? Ordu yaparız. 2-3 adam toplarız.
Bay Doktor ordusu mu?
Kapışırız onlarla.
Ben zaten orduyum.
Var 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 var.
Heh tamam Sakar. İç şimdi görünmezliği, iç. İç.
Tamam.
Bana ver, bana ver.
Bana bak.
Al al.
Eve gidiyorsun. Hatta evimiz aynen, üçümüz aynı anda gidelim. Al sen de.
Bana ver.
Aynı anda içeceğiz ama.
1, 2, 3 için bakalım.
İşte.
Hop.
İşte şimdilik kılıç tutun elinize.
Üstündeki de çıkar. Evet, katana gözüküyor bende. Lan katana gözüküyor.
Ben koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Ben.
Hala gözüküyor mu?
Ev bu tarafta, ev bu tarafta.
Tamam. Hadi go go go. Fakir sen gözüküyorsun, fakir sen gözüküyorsun.
Bıçağı takip edin. Biliyorum biliyorum.
Şey yap.
Görün diye yaptım zaten.
Okey fakir sen onunla konuş, siren kafayla bize Sakar'la çalalım, tamam mı?
Ama görünüyorum. Görünmüyorum ki.
Yo sen görünüyorsun şu an. Sen ne yap biliyor musun?
Ha görünüyorum.
Abi şimdi plan ne plan ne?
Sen siren kafayla konuş. Tamam.
Tamam ben siren kafayla konuşuyorum.
Sakar arkadan gir. Arkadan gir. Hadi koş. Sakar gel eşya çalalım. Gel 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 gel.
Siren kafa.
Geliyorum geliyorum geliyorum, neredesin? Abi neredesin?
Ben girdim ben girdim ben girdim.
Siren kafa. Ben bu kitabı buldum.
Allah.
Bunu mu istiyorsun? Beni mi lanetledin?
Evet, onu acilen bana ver.
Tam da bu kitapta diyor ki ya sen geleceksin ya en sevdiğin arkadaşını öldüreceğim.
Hi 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 hi.
Hayır, onu bana ver. Yoksa öldürürüm.
Kitapta öyle yazıyor. Kitapta öyle yazıyor. Siren kafa laneti bu.
Hayır, ver onu bana ver. Yoksa ölürsün.
Siren kafa. Getirdim kitabı. Aa bu kitapta bizi lanetliyorsun sen.
<laughs> Aslında o kitap bir bahaneydi. Aslında ben sizi kullanıyordum.
Buyurun oynadın bizi. Bizi öldürmek için mi yaptın?
<laughs> Evet, sizi lanetledim.
Ulan ben de ordumu toplayıp seni öldürmezsem.
<laughs>
Bekle lan bir gün sonra ben seni öldüreceğim. Siren kafa lanetiymiş ha. Ben seni öldürmezsem. Abi yaptınız mı? Sinirlendirdim ben onu. Neredesiniz? Neredesiniz?
Şşş. Şşş.
Abi ne yaptınız? Ne yaptınız?
Şşş. Tamam kaç.
Ne yapacağız?
Kaç koltuğu al kaç. Yeşil koltuk var kaç. Kaç kaç kaç. Siren kafa görüşeceğiz oğlum seninle. Daha bitmedi lan hiçbir şey. Bekle lan bizi sen. Kaç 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 kaç.
Ben de gidiyorum, ben de gidiyorum, ben de gidiyorum. Aa Sakar görünüyor.
Doğru ikisi bitti.
Heh.
İksir bitti Sakar.
İkisi bitti, ikisi bitti.
İksirini. Tamam ben hala dur, ben üstümü giyeyim görün beni. Ha kafalığım var. Arkadaşlar eşyaların çoğunu kurtardım. Bu Sakar'ın.
Abi bilgisayar git. Bilgisayarım orada, bilgisayarım orada.
Yapacak bir şey yok, onu da yarın alırız. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ben Görünmez Bay Doktor.
Bye
Video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
bye.
Bay bay.
Didn't even get to cross.